Tabii biz işletmeciler de bu duruma hazırız. E, misafirlerimizi en iyi şekilde e, bu yılda ağırlayacağız. İnşallah kazasız belasız güzel bir sezon geçecek.
Beklenen kar yağdı, pistler yavaş yavaş hazır hale geliyor. Palandöken yeni sezon için gün sayıyor. Kayak severler kayak yapmanın keyfini yine Erzurum'da çıkaracak. Palandöken Kayak Merkezi Türkiye'nin en gözde kayak merkezlerinden biri. Onu öne çıkaran en önemli özelliği ise kayak sezonuna rakiplerinden önce başlaması.
Biz aşağı yukarı on yıldır Palandöken Türkiye'deki en erken sezonu açan kayak merkezleri içerisinde. Yine Avrupa'daki benzer büyüklükteki uluslararası kayak merkezleriyle de aynı tarihte sezonu açıyoruz.
Bu yılda gelenek bozulmayacak. Palandöken sezonu on Aralık'ta açmayı planlıyor.
Gelecek hafta içi de e, bayağı güzel kar gösteriyor. Onunla beraber e, biz hemen suni kar makinalarımızı açacağız. E, pistlerimizi ve e, sezonu Allah nasip ederse on Aralık'ta açmayı planlıyoruz.
Rezervasyonlar yaz aylarında başladı. Gözde Kayak Merkezi'ndeki tesislerde doluluk oranı her geçen gün artıyor.
Temmuz ayında, e, Ağustos ayında başlayan erken rezervasyonlar yoğun biçimde devam ediyor. E, bu yıl geçmiş yıla oranla daha fazla yerli misafir ağırlayacağız gibi geliyor.
Palandöken'de kayak yapmak oldukça keyifli. Ancak Gözde Kayak Merkezi misafirlerine bunun yanı sıra çeşitli etkinlik imkanları da sunuyor.
Umduğumuzun üstünde rezervasyon sayısına ulaştık. Yine Palandöken outdoor sporlarda buz duvarında, insan sapanında, dev salıncakta, yamaç paraşütünde onlarca misafirine aktivite sunan bir destinasyon.
Bu yıl bir ilk gerçekleşecek. Buzaltı dalışı denemesi yapılacak.
Bu sene yeniliklerde özellikle buz altı dalışı e, deneyeceğiz. iki bin altı yüz rakımda e, Türkiye'de ve dünyada aslında ulaşılabilir, kışın on iki ay boyunca ulaşılabilir tek göl aslında yine Erzurum'da. O gölde buzaltı bir dalış gerçekleştireceğiz.